Diyarbakır Olgunlaşma Enstitüsü 23 Ekim 2025 tarihinde Kadın Eli Değmiş Sanat, Yöresel Takı, Kıyafet Sunumu Kadın Emeği Sergisi gerçekleştirdi. Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Leman Yenigün'ün teşrifleriyle 2025 Aile Yılı kapsamında Değerlerimizle Aile Olmak programında gerçekleştirilen etkinlikte, Olgunlaşma Enstitüsü'nün kadın emeğinin zerafetini ve kültürel değerlerinin zenginliğini bir araya getirdiği çalışmaları yoğun ilgi gördü. Gelenekten el alan olgunlaşma enstitüleri geleceğe köklü izler bırakmaya devam ediyor.